Kadın demiş ki ben ESCOBAR mıyım? Sen <laughs> güzel bir şarkı.
Şarkı mı bu? Ben ESCOBAR mıyım?
Ben ESCOBAR mıyım?
Çay istersin.
Desin, Ben ESCOBAR Merhaba.
Ben ESCOBAR mı?
Küçük Ünlü Uyumu'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle biraz gündem konuşacağız. Ben İrem.
Ben Onur.
Nasılsın Onur? Nasıl geçti bu hafta?
İnanılmaz sessiz sakin geçti bu hafta.
Öyle mi?
Evet, kesinlikle.
Ne kadar güzel.
Hiçbir şey olmadı. Gayri ahlaki hiçbir şey de yapmadım bu hafta.
Aha, müthiş. Evet.
Senin nasıl geçti hafta?
Valla bu hafta birazcık haberleri takip ederek içim şişti.
Hı hı.
Baby.
Evet, fark ettim.
O yüzden dedik ki biz bunu gündem konusu olarak konuşalım. Öyle değil mi?
Neden olmasın ki?
Yani.
Yani bizim de ağzımız var, beynimiz var. Yani bize de düşer bir şeyler söylemeye.
Evet, evet. Habertürk bir kanal.
Hı hı. O bayağı geçmişten başlıyoruz.
İzliyorum. Evet.
<laughs> TRT.
2001'de kurulmuş Ufuk Güldemir tarafından.
Hı hı.
Çok eski bir gazeteci, rahmet eylesin diyelim.
Ha, vefat mı etmiş adam?
Evet.
Ha.
2007'de sonra Turgay Bey almış.
Bayağı olmuş. Hmm.
Turgay Ciner 2007-2025 arası.
Ciner.
Bünyesine tabii ki showtv ve Bloomberg'i de katmışlar.
Ha, Bloomberg.
Bloomberg ya. 2025'te bu Can Holding'e satmış Turgay Bey.
Hı hı. Aynen evet. Burasını hatırlıyorum.
Turgay Bey bayağı her şeyini satıp gitmiş.
Nereye gitmiş?
Bilmiyorum.
Tayland'a falan.
Yurt dışında aranıyor. Kendisi suçlanıyor. Kara para aklamak vesaire.
Ha, gerçek. Tayland'dadır. Hep orada oluyor insanlar.
Öyle mi?
Tabii tabii. Devletini kandıran Tayland'da bitiyor.
<laughs> Olabilir, bilemiyorum. Oğlu tutuklanmış benim bildiğim kadarıyla. Başka bir CEO'lar falan tutuklanmış. Neyse, çok isim var. O kadar çok isim var ki not almak zorunda bıraktı beni bu isimler.
Evet. O tabii canım, iyi yapmışsın.
Gördüğün gibi. Can Holding kim peki biliyor muyuz?
Hı, yok, bilmiyorum.
Bunlar da bir aile, Ağrılı bir aile. Bunlar sigara kaçakçısı.
Sınırdan sigara mı geçiriyorlar?
Çok emin değilim. Makaron yapıyorlarmış. Ya, makaron sigaranın içsiz hali.
Ha,
Ondan sonra 121 tane şirketleri var baby.
gerçekten.
Yes. Sonra Doğa Koleji'ni almışlar, Bilgi Üniversitesi'ni almışlar ve
Makarondan buralara ha?
makarondan gelen yol ve Habertürk'ü almışlar.
Aa, çok iyi.
Ama sonra haklarında soruşturma oluşturuluyor ve şu anda Habertürk Donde está? Hemen San Francisco.
SF.
<laughs> 800 milyon dolara almış.
Bir şey değil.
Değil mi? Habertürk'ün başında da avukat Kenan Tekdağ var. O da şu anda içeride. Çünkü bu kanalı para aklamak için kullanmışlar. Herkesin konuştuğu Mehmet Akif Ersoy.
Dıdın dın dın dıdın.
Ama kendisi işte uzun yıllardır gazeteci ya da ne diyelim spiker şey.
Mütedeyyin camianın sevdiği bir kişilik.
Aynen. Evet. Kendisi de yakın zamanda tutuklandı. Şimdi <laughs> bir tane fotoğrafı çıktı bunların. Bu fotoğrafta kimler var? 19 tane erkek.
Doğum günü kutluyorlar 4 sene önce.
Hepsinin aynı gün müymüş doğum günü?
Hayır, Mehmet Akif'in doğum günü.
<laughs> Okey, tamam.
19, 18 tane erkek arkadaşını çağırmış.
Çağırmış.
Demiş ki erkek erkek kutlayalım.
Okey, neden olmasın? Olabilir.
Olabilir.
Testosteron ortamı yani.
Ha, evet, biraz böyle ortam birazcık şey kokuyor. <laughs> Tam bir böyle YMCA gibi. O fotoğrafta da değişik isimler var. Avukatlar var, savcı var, birileri var. İşte Rezan Epözdemir de o fotoğrafta biliyorsun, sürekli avukat olarak her şeyde. O benim için çok büyük bir hayal kırıklığı bu arada. Çünkü ben Münevver Karabulut davasını çok yakından takip etmiş. Çok da üzüldüm yani hakikaten. Onun da avukatıydı.
Aynen. Evet.
Son işte bu Ahmet Minguzzi'nin de avukatıydı. Yani hep göz önündeydi ve böyle insanda çok şey bir algı yaratıyordu ben. Ya ben de en azından ne kadar dürüst ve işte şey ve bunları pro bono yapıyordu ama sanırım bu kısmı biraz reklam olmuş oluyor yani bu tarz davaları alınca.
Büyük ihtimalle. Evet.
O da içeride. Başka bir avukat var, serkantoper. O da daha önce Beşiktaş Belediye Başkanı adayıydı. O da fotoğrafta var. İşte başka bir sürü isim var yani hepsi.
Ama bu doğum günü. Ya adam doğum gününe çağırmış.
Tamam ama doğum gününe avukatlar, savcılar, işte vali yardımcıları.
Tamam, onların da kankaları var. Avukatlar, savcılar. Onlar da arkadaş sahibi.
Seni niye çağırmamış?
Ha, ben, sıra evet 19 demiş ama. <laughs> Yani o kadar alıyormuş orası.
19. Ha, numerolojiden bir şey mi geliyor burada?
<laughs>
Mesela, Habertürk'te Büşra Dinçer diye bir spiker varmış, türbanlı.
Aynen evet.
Bu Mehmet Akif gelince bunu yayından çıkartmış bu kadını. Kadın da Ankara'ya gitmiş. İşte bu da bu arada eski Sağlık Bakanı Recep Akdağ'ın yeğeniymiş bu kadın. Yani onunla bağlantıları var herhalde. Zaten herkes birbirinin bir nepotizm mi
Aynen evet öyle. Şu bir avuç insan bütün kaynaklara yapışmış. O onun tanıdığı, onun akrabası. Herkes bir yerlerde.
Evet. İşte bu kadın ortalığı biraz şey yapınca işten çıkarılmış.
Ne yapmış ortalığı?
Buradan yani işte demiş ki ben ekran yüzüydüm. Hani beni çıkarttı bu adam.
Ha, okey.
Bilmem ne falan.
Büşra.
Evet.
Hı hı.
Oradan böyle bir hani bir soruşturma herhalde başlatıldı gibi hissediyorum ben. Çünkü bu herhalde bir dönem önce olan bir şey.
Aa,
Sercan Yaşar galiba. Yanlış söylüyorsam düzeltiriz. Başta da söyleyelim tabii şimdi çok böyle bazı maddelerin isimlerini söylemek istemiyoruz.
çay.
Çay diyoruz biz ya. Çay içmişler. Siz bunları mı içiyorsunuz?
Bol bol çay içmişler.
<laughs>
Size ben güzelliği getireceğim ya.
Bu adam güzelliği getirmiş. Çaycı. Bu arada bir yayında da diyor ki bir tane kadın, onun da işine son verildi şimdi, Sevilay Yılmaz. Diyor ki ya bu adam torbacı diyemiyoruz tabii. <laughs> O yüzden biz çaycı diyelim.
Her şeyi söyleyip söyleyip.
<laughs>
<laughs> Tabii bunların hiçbirini söyleyemiyoruz.
Şey gibi, kimdi o ya? Diyordu ya hayvan diyeceğim ama yayında diyor.
Bu çaycı arkadaşımız yakalanıyor. Telefonundan isimlere ulaşıyor. Sonra bu etkin pişmanlıktan yararlanıyor ve anlatıyor işte şu vardı bu vardı bilmem ne derken buradan aslında Mehmet Akif'e de gidiyor.
Ha.
Habertürk'te diğer çalışanlara da işte bu Ela Rümeysa Cebeci.
Bunu neden etkin pişmanlık demişler acaba ya? Çok enteresan bir laf değil mi? Etkin pişmanlık. Etkin olman gerek. Aktif şekilde devamlı gammazlaman gerekiyor. <laughs> Ya vallahi çok üzgünüm ya.
Çok üzgünüm. Gerçekten bir daha asla.
Savcım.
Bu bir de şey de aklıma geldi.
Bir daha asla.
İbrahim Tatlıses vardı ya.
Aha.
Ya var hala.
Hala var.
<laughs> Müslüm Gürses'le bir programı var.
Niyeyse. Okey.
Arkada Müslüm Gürses gülüyor.
Hı.
Diyor ki ben bu kokaini tam <laughs> 4 sene içtim. Ama beni arkadaşlarım bulaştırdı. <laughs> Biliyor musun? Neyse gösteririm.
Anlamayacaksınız. Ben tam 16 sene etti kokoini bırakalı. Ben 4 sene kokoin içtim. Kim içirdi bana? Eş, dost, arkadaş dediğimiz dostlarımız.
Müslüm Gürses böyle o ben miyim gibi bakıyor.
Ha, ulan.
Arkadaşlarım bulaştırdı.
<laughs>
<laughs> Bunu da yayında niye söylüyorum?
Ulan ben miyim yoksa?
Çünkü bak aynı şeyi sana şuradan göstereceğim.
Benimle ilgili de Allah göstermesin Ela'cığım, seninle de ilgili böyle bir ihbar.
Mikro mimik gördün mü baby?
Gördüm. Ay çok başarılı yaptı bir de.
Çok güzel değil mi?
Evet kesinlikle. Senin bunu yakalamış olman da çok iyi.
Yani
Şimdi benimle ilgili de Allah göstermesin Ela'cığım, seninle de ilgili böyle bir ihbar geldiğinde bunu devlet değerlendirmek zorunda.
2 ay önce galiba ya da neyse işte oyunculara böyle bir suçlama getirildi işte kullanılıyor falan diye. Burada onun haberini yapıyorlar. Hatta bak şöyle bir şeyler de diyor. Bunlar da çok ilginç.
Kullanır. Bir daha söyleyeyim istersen.
Bak.
Çünkü bunlar, ben şunu söylüyorum, uyuşturucu kullananların en büyük sıkıntısı ne demek ki? Maddeyi kullandıkça zeka da geriliyor.
Aa. <laughs>
En büyük derdim. <laughs>
Kullanıyor yani.
Uyuşturucu geri zekalı kullanır. Bir daha söyleyeyim istersen. Çünkü bunlar, ben şunu söylüyorum, uyuşturucu kullananların en büyük sıkıntısı ne tabii ki? Maddeyi kullandıkça zeka da geriliyor.
Aa.
Tabii.
Evet. Bir de şunu izle.
Ben uyuşturucu kullananlarla arkadaşlık etmiyorum. İşte bu yüzden bakın denk gelir, arabasında denk gelirsin, bilmem ne olur, hayatından çıkaracaksın.
Şimdi Ela Rümeysa bu arada yakalandı. Ve şu anda Bakırköy cezaevinde galiba tutuklandı. Tutuklanma nedeni de sadece şey değil tabii, kullanmak değil. Kullanmaya ortam hazırlamak, insanları teşvik etmek.
Nasıl oluyor bu? Nasıl teşvik ediyorsun insanlara?
Ya işte gel birlikte, gel hadi gel beraber ıspanak yiyelim.
Haydi be. Aa, bu da çorba değil ki kaşık at.
<laughs> Ve
Ya da şöyle mi? Hadi dostum yapabilirsin.
partide Mehmet Akif'in bu doğum günü Boys Only partisinde Furkan Torlak da var galiba.
Doğum günü partisi. Aha.
O da Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Dezenformasyonla koordinatörü.
Mücadele.
O da işinden ayrıldı.
Titre bak.
istifa etti.
Ups.
Yani Mehmet Akif'le ilgili mesela bir sefer uyuşturucu kullandığında köprüde kaza yapmış.
Hmm.
Çakarlı araç kullanıyormuş, ona çakarlı araç şey yapıyor.
Ha, onun da çakarlı aracı varmış.
Hani bunlar nasıl duyuluyor? Birkaç tane gizli tanık ifade veriyor. Kim bunlar bilinmiyor tabii ki. Mesela bir gizli tanık diyor ki işte bazen diyor geceleri kızlara şekil yapmak için böyle diyor aynen.
Hmm. Hmm.
İşte bir bakanı arardı falan.
Ay gerçekten mi?
<laughs> Ya bu da çok ilginç mesela. Yani bak dur bak kimi veriyorum sana falan.
Ah Mehmet ah. Hoparlörü alıyor.
Ha, başkan ne haber falan öyle mi yapıyor? Ne yapıyor? Ne kadar tuhaf şeyler. Birden çok kişiyle aynı anda eş zamanlı sexy time var.
Hmm. Hmm, birden çok kişiyle.
Evet.
Ya da birden mi?
<laughs> Ama öyle de vurgularsam yine çok kişiyle oluyor.
Aniden. Yine çok ama aniden yapıyor.
Birden çok kişi bir anda aa ne oluyor <laughs> falan öyle mi olacak?
Aa.
Olabilir, bilmiyorum. O avukat mesela Serkan Toper'le de çok yakın arkadaşmış. İşte o da sevmediği isimlerin ya bu da tuhaf haberini yaptırtıyormuş. Bayağı sonra dava açıyormuş. Hani bilmem ne.
Aa, bak bak.
Sonra oradan hani şu kadar verin davayı kapatalım gibi bir şey var anladığım kadarıyla. Ela kim hani bu tutuklama esnasında şey falan diye de ben işte İmam Hatipliyim falan.
Hmm.
Ben İmam Hatipliyim.
Ha, kurtaracak sanki onu.
Evet. Böyle de dik duruyorum. Yani o da bir tuhaf yani niye bunu söylüyor? Bahçeşehir Üniversitesi'nde oyunculuk eğitimi almış. Sonra Nişantaşı Üniversitesi'nde de yüksek lisans, iki tane yüksek lisansı var iki ayrı semtten.
Aa, benim kadar okumuş ya.
Bunlar semt, Bahçeşehir ve Nişantaşı. <laughs> Öyle gibi hissettirdi bana. Neyse. Oyunculuk da yapmış yani.
Ha, okey.
Filmlerde falan da oynamış. Sonra da işte spiker olmuş. Çok hırslı bir kadın benim gördüğüm kadarıyla. Ve şey yaptı. Asla işte hiç yanında geçmem, durmam, bilmem, ben hep çay içmem, ben falan diye böyle şey.
Çayın.
Sonra tabii pozitif çıktı. Hem kan hem saçta <laughs> pozitif çıktı galiba.
Ay ne kötü ya. Yalan söylüyorsun sonra pozitif çıkıyor.
Ya evet. Bir de hani gidiyor şeye, adliyeye, savcıyla olan görüşmesinde bir kıyafetle giriyor. Sonra böyle bayağı dekolteli başka bir kıyafet değiştiriyor üstüne.
Ha, tuvalette değiştiriyor.
Evet. Öyle giriyor savcıya. Herhalde diyor ki ben asla, never, bak, bak, göğsüme bak diyor herhalde.
Biz asla kullanmayız.
Ne diyor bilmiyorum.
Ya olabilir ya da çok terliyordur benim gibi. Hani üstünü değiştirmiştir kadın.
Değiştirmiştir. Yani tabii değil.
Neden olmasın ki? <laughs> Ben hep böyle bakıyorum insanlara.
Olabilir. Şimdi tabii son olaylar daha da tuhaflaşıyor. İşte bu Saadettin Saran'la ilgili biliyorsun Fenerbahçe Başkanı işte geliyor, o da ifade veriyor falan.
Evet.
Sonra telefonunda mesajlaşmalar çıkıyor. Bu arada da yani bazı gazeteler, şimdi bugün bakmadım da hakikaten bütün mesajları yazmışlar yani. İşte kadına diyor ki işte bu doğum gününde böyle popolu mesajlar var. Öyle diyebilirim.
Popolu mesajlar mı?
Popolu mesaj, evet. Kuru popo.
Ne, canlandıramadım gözümde.
İşte ha.
Kuru popo. Ha, olmayan popo mu?
Ha evet.
Ha, yok popo.
<laughs> Yok popo.
<laughs> Okay. Tamam.
No popo.
No popo.
<laughs> Öyle mesajlar var. İşte Saadettin şey demiş işte bu kızlarla kutlayacağım demiş. O da demiş ki aa kızları da getir ben hepinize yeterim.
O demiş ki ama yok onlar kuru.
Şöyle bir erkek olalım.
Kuru kokulu.
Ha, inanılmaz ya.
Sana gideri olan olursa getiririm falan gibi. Sonra işte sende o var mı?
Leş muhabbetler.
Çay içelim mi? Sen hani çay demliyordun senin bahçede falan gibi. İşte onun adamın da evine ve Asos'taki yazlığında bulunmuş bir şeyler ama onlara da demiş ki benim alakam yok. Orada işte bekçisi falan tutuklandı mı? Gözaltına mı alındı bilmiyorum yani.
Ay ne kötü işler ya.
Çok tuhaf. Kadın demiş ki ben ESCOBAR mıyım? Sen <laughs> güzel bir şarkı.
Şarkı mı bu? Ben ESCOBAR mıyım?
Ben ESCOBAR mıyım?
Çay istersin. Ben ESCOBAR mıyım?
Desin, ben ESCOBAR mıyım? Aa çok güzel. İki tane mekan var, tamam mı? Biri kütüphane, ben hiç gitmedim. Biri gizli kalsın. Gizli kalsına gittim.
Ha. Nerede?
Nasıl bir yer olduğunu sana anlatayım. Gittin mi hiç?
Ama sen burada bir sözü kırmış oluyorsun. Yani gizli kalsın da anlatmamam gerekiyor.
Gizli kalsın.
Fight Club mı dönüyor burada? Ne, dayak mı atıyorlar birbirlerine insanlar?
Tam hatırlamıyorum. Böyle sahil yolunda üstte galiba bir restoran var. Altında da işte bu gece kulübü var.
Hmm.
Buraya böyle girdiğin zaman bir buzdolabı gibi bir şey kapı açılıyor.
Ha bu.
Oraya giriyorsun.
Gerçekten var mı bu ya?
Evet, ben de ya birkaç sefer böyle after party'ye falan gidiyor.
Aa.
Hani benim o zamanki ya ben çok şöyle sevmediğim bir yer.
Soğuk mu orası buzdolabı? Hayır.
Hayır ya hiç cam yok, bir şey yok. Çok duman altı böyle ne bileyim benim klostrofobik benim için yani ve çok yüksek müzik var.
Hmm. Okey, anladım.
<clears throat> Ben pek tutunamadım yani hani işte bir genelde hep içeride oyuncular, ünlü birileri var.
Tahmin ederim ya. Evet. Hmm.
Benim tarzım değil açıkçası. Öyle bir yer burası. Hani aslında şöyle bir şey var. Şimdi çok paparaziler böyle oyuncuların peşinde geziyor ya. Yani burada mesela öyle bir şey yok.
Kimse giremiyor içeri. Paparazzi giremiyor.
Evet. Burası da o zaman yani öyleymiş herhalde. Umut Can Evirgen'in mekanıymış. Ondan sonra o da şu anda gözaltına alındı. Bir kütüphane diye bir mekan varmış. Bunu ben bilmiyorum.
O güzelleme herhalde kütüphane lafı.
Bu da
Gerçekten kütüphane mi?
tabii.
Ha, kitap var ya. Mehmet Akif Ersoy kitap mı okuyormuş orada?
Tabii. Ne yapıyorlar? Kütüphaneye gidip ne yapabilirsin? Kitap okuyorlar, çay içiyorlar.
Kitap okuyacaksın. Çayın faydaları.
Evet.
<laughs>
Ya burası da Etiler'de aynı galiba buradaki insanlar orayı açmış falan. Bunun da sahibi Yaşar Koz diye biri. O da galiba gözaltında. Orası da böyle yine bir restoranın üst katı işte bir video izledim.
Ha,
Böyle gerçekten kütüphane gibi gözüken bir kapıyı açıyorsun oraya giriyorsun falan böyle. O da aynı mantık.
ne hayatlar var ya.
İki tane isim var. Cihan Şensözlü ve Mert Vidinli diye. Ben bunları ilk defa duydum.
Hı.
Bunların ikisi de köşe yazarı.
Hı.
Konsepti daha öğrenemedim. Yalan söylemeyeyim ama yatağa atıldığıma göre herhalde değişik bir konsept. <laughs>
Hatta parti vizörü. Böyle bir iş yapmak ister misin?
Ben ne olduğunu bilmiyorum vizör.
Parti vizörü. Yani ben senin partini vizörlüyorum.
What the fuck is visor? <laughs> Ne yapıyorsun yani?
<laughs> Visor. Ya
Supervise'daki süpervizör.
Biliyorum. Adam da fuhuş ve pazarlamacılıktan
Onun sıfatları çok belli. Dümdüz girmişler yani. <laughs> Fuhuş.
tutuklandı.
Adam ne güzel parti vizörü bulmuş, titir bulmuş kendisine.
Parti bulmuş. Evet. Pazar günü Adalet Sarayı'nın içinden iki tane gazeteci yürüyerek bu olayları konuşuyorlar böyle.
Hı.
Bu da ilginç yani.
Yürüyerek.
Evet, yürümeli.
Ha bu ikisi.
Ha evet. Bak şimdi elinde görüntüler var diyor, tamam mı?
<laughs>
Bak bakıyor görüntülere.
Şu görüntüleri görüyorsun ama söyleme.
Bak ama söyleme. Tamam, bu görüntüleri görüyorsun ama söyleme.
Tamam söyleme.
Çünkü ben söyleyeceğim.
Şu görüntüleri görüyorsun ama söyleme. Rezaletin yani şunların bakın burada elinde kırbaçla görüyorsun çıplak bir kadını.
Söylenecek gibi değil yani. Bunu hangi kelimeyle, hangi cümlelerle tarif edebiliriz ki? Evet, uyuşturucu.
Yani oğlum çok saçma değil mi ya? Siz nasıl gazetecisiniz? Çok ilginç yani. Bu görüntüleri görüyorsun, söyleme diyorsun.
Siz nasıl insanlarsınız ya?
Sonra elinde kırbaçla bir çıplak kadın.
Nedir burada sıkıntı?
Bilmiyorum.
İrem yani kırbaçlı kadın mı dert?
Ay. Valla ne bileyim bilmiyorum ama yani hakikaten çok tuhaf.
Ya Mehmet Akif Ersoy kırbaçlı kadınlarla takıldı diye mi hapiste şu an?
Yani daha çok uyuşturucuya zemin hazırlama işte bilmem ne o tarz teşvik bilmem ne.
Teşvik. Haydi, haydi.
Hadi. <laughs> Bu Kasım'la Fatih Garipoğlu. Garipoğlu ailesi. Şimdi bunların bir tane şirketi var bu Kasım Garipoğlu'nun. Bunlar Cem Garipoğlu'nun kuzenleri. Divinecircus şirketin ismi. Bak şöyle bir şirket. Bak bu Miami İstanbul.
Ne var peki? Ne yapıyorlar?
Anlaşılmıyor. Bir de privacy policy diye bir şey var.
Ha.
Gizlilik sözleşmesi. Çok da uzun yani hepsini okumadım ama bak diyor ki 13 yaş altındaki çocuklar giremez.
13 yaş altındaki çocuklar.
Şimdi mesela buradaki yaş da çok tuhaf değil mi?
Evet 13.
Niye 13?
Niye 18 değil? 13, 14'e okey misin? 14 de küçük çocuk.
Evet.
15 de küçük çocuk.
13 hatta diyor ki California residents under 16, yani Kaliforniya'da yaşayanlara da 16.
16. Ha, Türkiye'de 13. Türkiye'den 13.
Bu bana mesela çok tuhaf geldi. Başka da bir bilgi yok yani bununla ilgili. Ama sonra ben şeyi araştırdım. Şimdi zamanında Münevver Karabulut cinayetinden 5 sene sonra aynı gün Fatih Garipoğlu galiba nişanlandı.
Hı hı.
Aynı gün cinayetten 5 sene sonra.
Okey. 5 sene sonra.
Evet. Ve o zaman böyle bunun haberleri çıktı. Bak böyle fotoğraflar var. Bu nişan partisinde bak.
Gerçekten garip bir aile. Ha.
Değişik bir nişan.
Aa, güzel. Bayağı liberal bir dansöz var.
Bayağı evet böyle işte dansçılar eğleniyorlar.
Dansçılar var. Tamam ya ne güzel.
Hatta yazmış 3 Mart 2009 günü korkunç bir cinayet haberi Türkiye'nin gündemine oturmuştu. Münevver Karabulut'u öldüren Cem Garipoğlu'nun haberleri aylarca manşetlerden inmedi. Aradan geçen 5 yılın sonunda tam da cinayetin yıl dönümü üzeri Cem Garipoğlu'nun amcası da ünlü iş adamı Hayyam Garipoğlu'nun oğlu Fatih Bilmem ne otelde görülmemiş bir partiyle şey yaptı. İşte SF Party şeyini, hashtagini kullanmış. 1200 tane fotoğraf paylaşmış.
Bayağı gigabyte'ı gitmiştir ha.
Neyse. <laughs> Ama onun paketi iyidir.
Değil mi? Sınırsız falan.
<clears throat> Sınırsız. Evet.
55 GB artı 20 GB YouTube.
Şimdi bunlara da şöyle bir şey. Şimdi bu Kasım'la Fatih ikisi de galiba, Fatih de aranıyor ama Kasım aranıyor zaten yurt dışında sanırım. Bunların da işte bu yalısına gidiyorlar Sarıyer'deki. O yalıda 2 haftada bir partiler oluyormuş böyle çok özel gizli. Bu Divine Circus sanırım parti şeyi belki, bilmiyorum.
Büyük ihtimalle.
Evde bayağı çay buluyorlar. Pardon. Bayağı bir çaylar çıkıyor. İşte sahte dolarlar çıkıyor, 100 dolarlar. Çayı sahte dolarla içiyorlar.
Niye böyle? Niye bu işler hep yan yana oluyor bu işler böyle?
Bilmiyorum. İşte silah milah da buluyorlar galiba.
Çay, ha silah diyecektim.
Bilmem ne var.
Çay, silah, sahte para.
Evet, başka şeyler de var. Sonra bu şoförü tutuklanıyor bu arada. Ne adamın adı İsmail Akçay diye. Niye şoförünü tutukluyorlar bilmiyorum. Çünkü onda isim listesi oluyormuş bu partiye gelenlerin. O içeri alıyormuş eğer partide.
Ha İsmail değil mi?
Evet. Ve bu da aslında itirafçı oldu.
İsmail Bey'di.
Bayağı anlattı. Bu partilerde işte evet çay içildiğini söyledi.
Ha. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Şoförüne çok iyi para vermen lazım. Öyle verirsen asgari ücret falan bak öter böyle. Çünkü senin gizlerini saklıyor ya, sırlarını saklıyor. Ver 100 bin, çocuklarını da okut özel okullarda, ağzını kapatsın ya.
Belki de yapmışlar. Bak sana bir video daha göstereceğim.
Bize sıra gelmez umarım ya. Benim evde yırtık 200 liram var. Cebimde yırtılmış, korkuyorum polis bulacak diye. Millet neler yapıyor? Sahte paralar, bu şeyler, çaylar, silahlar.
Kız Kulesi'nde mesela parti yapmışlar.
Hmm.
Bayağı Kız Kulesi'ni kapatmış bak. Special event.
Hmm. Beyaz giymen gerekiyor galiba.
Evet, bak bir sürü de ünlü var burada. Böyle tekneyle geliyorlar. Ha, bu beyaz, evet, herkes beyaz giymiş. Konsepti o herhalde.
Hmm.
Müziği kapatayım. Bir tek bu var. Yani bulabildiğim vardır elbette başka şeyler de.
Belki çok başarılı bir şirket değildir.
Benim şey ilgimi çekti. Yani Kız Kulesi'ni nasıl kapatabilirsin mesela böyle parti?
O akbiline 1000 basıyorsun, kapanıyor.
<laughs> Kapanıyor mu? Ya bir de tabii bunun arkadaşları var işte. Bu Burak Ateş var. Mansur Başı'nda şey yapıyorlar.
Ha ona da sıra geldi değil mi?
Gelme. Evet, bu Burak'ın işte eski Türkiye güzeli bir sevgilisi var o da. Yani bunlar hep yurt dışında tabii. Bekleniyor gelmeleri soruşturma kapsamında.
Öyle bekliyoruz bu insanlar gelecek diye.
Zaten tam bunları izlerken biraz da şeye baktım işte Habertürk'ün biraz geçmişini araştırırken karşıma tabii ki Ekol TV çıktı. Veysel Şahin'in olduğu söyleniyor. Veysel Şahin kim?
Kimdir Veysel Şahin? Benim bir sınıf arkadaşım vardı Veysel Şahin. <laughs> Evet.
<laughs> O olabilir mi?
Lisede.
Bu da yasa dışı bahis baronu olarak değil.
Ha, yok o çocuk şey mi? O işlere girmez yani.
Yasal yapar. Okey. İşte bu kurmuş Ekol TV güya. Ondan sonra Ekol.
Ekol diyorsun değil mi? Ekol değil.
Ne diyorum ben? Ekol mu?
Ekol. Ekol diyorsun.
Ekol TV.
Ekol.
Ekol.
Yok yok hiç sıkıntı değil. Şey, merak ettim sadece.
Neyse Ekol TV kapandı. Paradan dolayı kapanmış. Ama bu arada paraları bitmiş.
O ne demek? Paradan dolayı kapanmak. Öyle bitmiş komple.
Bitmiş.
Kanka <laughs> hiç kalmadı.
<laughs> Kapat. Kapat kepenkleri.
Kapa. Bağ kurma 8.000 lira kaldı o kadar.
Kapat. <laughs> Vallahi cebimde bu kadar verim.
<laughs> Sıfır.
Buradaki çalışan muhabirlere de çok yüksek maaşlar, hediyeler, bir şeyler falan veriliyormuş. Yani o yüzden insanlar diyor ki nasıl kapandı yani böyle.
Ha. Böyle kapanmış yüksek maaş vermişler.
Ya mesela şimdi işte oyuncu olarak bir bakıyorsun bir tane film çıkıyor, tamam mı?
Hı.
Allah diyorsun yani o kadar kötü ki film.
Hı.
Oynayanları da çoğu zaman eskiden tanımıyorduk. Şimdi tanınan insanlar da var.
Aynen.
Ya bunu kim yazmış? Bunu kim çekmiş? Ama yani hakikaten çok kötü çünkü. Sonra birazcık araştırınca bakıyorsun inşaat firması, inşaatçı bir adam yapımcısı falan gibi çıkıyor falan.
Hı hı. Okey.
Sonra sonra bunun para aklama yöntemi olduğunu fark ettim. Şimdi kanal açmak da biraz öyle galiba yani, anladın mı?
Olabilir.
Ya da işte hani diyorum ya bu adamlar 121 tane şirket, yani bir şey legalleştirmek için bir yandan da itibarın olmuş oluyor.
Hı.
Hani kanal sahibi oluyorsun. Bir haber sunucusu için birincisi bence en önemlisi tarafsız gözükmesi lazım.
Doğru, mantıklı. Evet.
Ve haberin önüne geçmemesi lazım. Hani ortada makul olması lazım ki insanlar habere odaklansın. Bir de çok ciddi bir iş yani haber sunmak.
Ama bu da izletiyor olabilir. Neden olmasın?
Tabii canım, o izletiyor zaten. Mesela Okan Bayülgen'e çıkmış. Okan Bayülgen sürekli şöyle espriler yapıyor. O bacaklar masadan taşınca izleniyor haberler. O bacaklar masadan taşınca falan.
Hmm.
Kadının da böyle ya bu söylemlere maruz kalması, o da gülüyor mesela. Bana çok tuhaf geliyor yani.
Okan Bayülgen'i sevmeyenler kulübü mü kursak acaba?
Olabilir.
<laughs> Gerçekten.
OKB. <laughs>
Gerçekten çok insan alırız ha.
Bir de bu insanlar sonuçta mesela Mehmet Akif de aynı şekilde yani 3 ay önce işte ünlülere yapılan operasyonu allandıra ballandıra anlattı televizyonda, uyuşturucu kötüdür bilmem nedir falan.
Ha.
Yani bu ikiyüzlülük de çok tuhaf.
Ay, tabii tabii. Ben şu genel olarak buradaki en sevmediğim şey gerçekten senin de söylediğin gibi ikiyüzlülük.
Ha evet işte.
Millete ahlak satıp kendin arkada ne varsa yapıyorsun.
Evet.
Çık de ki ben bunu yapıyorum arkadaşım de. De ya, de ya saygı duyalım en azından. Saygısız bir de babası çıktı Mehmet Akif Ersoy.
<laughs>
<laughs> Bir de babası çıktı saçma sapan yok diyor oğlum Yusuf gibi mi çıkacak diyor hapishaneden bir şey çıkacak diyor.
Evet, o da bütün tuşlara basıp Gazze dedi, İsrail dedi, onu dedi, bunu dedi, yapmaz dedi.
Aynen.
Şimdi ne dedi acaba?
Testi pozitif çıkınca kaçtı eve.
Ne dedi? Ben bilmiyorum, evet.
Hanım kapıyı kapat. <laughs>
Okey, o zaman bugünlük bu kadar. Bakalım ben bunu nasıl kurgulayacağım.
Hadi bakalım hayırlısı.
O zaman hoşça kalın. Bizimle kalın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.